Buraya girelim.
Hayır oğlum, alan kapanmış, mal mısın?
He doğru.
Beyinsiz.
Ona bak.
Düşünemiyorsun işte ya.
Sensin abi var.
Dön sağa, dön sağa, dön sağa, dön. Dur dur, o kadar dönme mal. Hayır hayır, daha var var, gel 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 gel. Arda mini 14'ünü verir misin?
Burayı ya.
Lan solda adam.
Kim yap? İşaret at.
Gel gel, rushlayacağız gel. Gel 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 gel. Tam karşıda, tamam. Tam karşıda ağacın arkasında bir tane baygın var.
İyi öldürdüm ama.
Ya evet, tam sensin ha.
Ya oğlum bak bir tanesini bana bırak. Gerçekten bana bırak. Hiçbir şeyim yok.
Tamam bıraktım zaten sana.
Kitim bile kalmadı.
Al. Minişmiş. Al sana miniş. Arda vur şu çatıdakini vur. Çatıdakini vur.
Bekle cam bas.
Ya ne can, adam kaldırıyor sen can diyorsun ya.
Hani nerede?
Hani nerede? Kaldırıyorlar birbirini.
Marked a location.
Bak sığırcılık yapma. Sığır.
Ya oğlum kızınca kızdı oluyor. 6x var mı?
Var ama benim.
Para mı? Alan kapanınca gelecek zaten onlar.
Çok vurdum oğlum.
Senin yüzünden Twitch'ten ban yesem ne yaparsın? Gülersin senin ne. Şimdi Arda maç bitince bunlara istek atar. Benim gibi.
Kimlere?
Vurduğumuz adamlara.
Niye o kimdi ki? İsmi neydi?
Ecrin mi Ece mi öyle bir şey.
Aha. Erkekler vs kızlar.
Dur hopluyormuş taklidi yapayım.
He ben de dur ben de tutacağım.
Ananı <laughs> Bunlar vuruyor amına koyayım. Al. Ya sen oynamayı bilmiyorsun ha.
O küçücük boyuna ben mi vuruyorsun lan küçük? Bak şimdi ölecek iyi izle.
Çağır git oyun oynayalım bekle. Adam var. Sensin ha.
Başka bir yerden çıkar vurursa çok gülerim yalnız.
Benim vuramaz o. Oynamayı bilmiyor oğlum baksana.
Hiç belli olmaz kanka. Bak şu an sıktığı yeri göremem.
Az daha kellemi attı.
Nereden sıkıyor lan? Gördüm. Al Ece.
Aynı yer.
Al. Eksi minişmiş.
Bitirme bitirme. <laughs> Bunlarla böyle oynuyor. Bir de bilgisayar olacak. Salak ben bir öldüreyim.
Oha! Oha!
Oha.
Rastgele sıkıyordum. <laughs>
Ne yaptın oğlum sen?
P92 ile vurdum ta buradan.
Oha lan. Dürbün açtın mı? Dürbün açtın mı?
Ha evet. Oğlum ben vurmuştum onu ya.
He he tamam Çağrı.
Hadi gel gel bunlarla biraz oynayalım. İsimlerini al ha. <laughs>
Alamadım ki ben sen alır.
Tamam al işte. Düşünsene onlar bizim ismimizi alıyormuş.
Sonra şimdi bizi öldürecekler ha.
Sen burada in. Ben de burada inem. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Arda gel şu evin çatısına çıkalım. Ananı onlarda da varmış. Tamam birini aldım. <laughs>
Atlarını al. Aldın mı?
Neyi?
Atlarını.
Kasaların üstünde yazıyor zaten.
Ha, al al onların ismini al. <laughs> Al. Aldın değil mi?
Atayım sana.
Tamam.
Oğlum alanı ölüyoruz şimdi ya.
Hey ya gel gidelim.
Hadi hadi gel gidek. Oğlum benim çantamda yer kaplayan ne var bu kadar ya?
Hadi gel gel. Ben gidiyorum bak hadi. Çabuk.
Ananı.
Parkuru var.
<laughs> Öleceğim şimdi.
Oğlum bunlar çok kolay değil miydi?
E kızlar oğlum ne bekliyorsun da ben yanlışlıkla bir tanesinin ismini aldım bu arada ama olsun. Sağdan gitseydin ya.
Senin de mi aldın?
Ya da neyse düz git tamam.
Bana ne geldi sana? Lan. Dur hele dur dur ha.
Arabayı sen sürüyorsun ya.
Sen de Etilas. Ne kanka?
Ne diyorsun oğlum? Drop'a git, drop'a git, drop'a git. Sağda. Sağda 300 yönü. Sağ.
Nerede?
Sağ 300 yönü. Sağ diyorum nerede diyor. Sen yön kavranıyor. Kanka burayı kesin basarlar.
Uzaktan keseceğiz.
Kesin basar. Bas bas bas. İleri bas. İleri bas. Tepeye çıkma. İleri bas.
Ya bekle ha, tepede duracak.
Ya mal tepede adam vardır ha. Ne eşek bir şeysin sen ya. Tepede net adam var bak ben sana söyleyeyim.
E zaten vardır.
Hadi görüşürüz.
Kime görüşürüz diyor.
Sana.
Hayır ha, kim var yayında? Kaç kişi?
Sana diyorum sana.
Oğlum nasıl bir aç gözsün sen ya?
Gel avuk var.
İstemiyorum.
Arda şurada iki kişi.
Watch out!
Gel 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 gel. Yanıma gel yanıma. Arabayla gel.
Arabayı boş verek.
Açıktalar oğlum gel.
İşaret at.
Oy. Ah be.
İşaret at.
Ya oğlum şuradalar işte ha iki kişi.
Watch out!
Bir tanesi de şuraya geçti.
Marked a location.
Hadi. Arabayla gelmedin mi oğlum?
Çağrı arkadan sıkıyor. Telefonun şarjı bitti, kapanacak şimdi.
Bak bir tanesi tam olarak bu duvarın arkasında. Dur işaret atamadım. Atacağım şimdi. Tam olarak burada.
Watch out!
Son andaydı o kafasını var ya. Diğeri nerede, ben diğerine fokuslanamadım.
Marked a location.
Arda arka. Arda arka. Arka çok pis arka. Arda sıçtık.
Öldük öldük. Sen bu kral gibi bizi buraya getirtmeseydin.
He gene beni suçla.
Ben tepede kalıyordum oğlum. Sis at bari ya. Sis atma alışkanlığın yok ki oğlum senin.
Oğlum onu düşünemiyorum ki şu an. Dur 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 dur.
Öldürdüler ha yine bir.
Attım siz.
Ne duru daha öldüm ha. İlk başta sis atsaydın kurtulurdun.
Bir tarafa oynamam lazım artık.
Bak orada.
Kıçı gözüküyor zaten.
Oynamayı bilmiyor.
Ya bir susar mısın kanka? Odaklandım, bir sus da.
Mal adam olur.
Şu örümcek harbi çok faydalı bir şey ya.
Bak çatıda duruyor, vur onu.
Kanka bir sus.
Oğlum bir M4'ün olsaydı onu bin defa almıştın şimdi.
M4'üm olsaydı işte. Aslında bunlara kafa atar mıyım? Atarım ha. Bak bak bakıyor bak.
At öyle at.
Al. Şimdi zaten tam zaman işte.
Ha, git şimdi kafa. Uzi'yi al eline, hiç korkma, ben varım. Direkt çatıya git.
Bak kanka şöyle yapacağım. Şunu şu alsın. Bu kadar.
Gitmesen de geberirsin ha.
Ben artık M4 alsam mı acaba ya?
Al al boş ver bizi ya. Buraya atamazsın yoksa.
Çok gerildim.
Yok al al. Yayınında kaç kişi var?
<laughs> Bilmiyorum ki. Ha bir ya bir. Neyi bilmiyorum bir.
Kim?
Ne bileyim oğlum, ona bakamam şu an. Arda nereye oynayayım, nasıl yapayım bir şey söyle. Sonra yok oynamayı bilmiyorsun diye ağlama bana.
Bakayım. Bence biraz alanın ortalarına doğru güzel bir yer almaya çalış.
Alanın ortalarında ev yok güzel kardeşim. Aha adam.
Bir bak biraz sağa doğru dönsen.
Ay Arda bunlar rushlarsa <laughs> sikerler beni.
Bak şimdi bunlar sana kafa atsa. Al M4'ü tara ha. Ne uğraşıyor?
Ne M4 amına.
M4 6x fıstık gibi sprey atardı. Ay öldü.
İkisi de bitmek üzere şu an. Arabam olsa da rushlasam ya.
Aa bak orada var.
Gördüm. Oğlum şu sağdakileri çok yıprattım ya.
Bak o sağdakiler seni baymasın.
Bak kanka çıkacaksın bam. Headshot vurdum ölmedi.
O sağın bam yap.
Sağdaki çıkarsa sıkıntı. Al.
Üçüncü seviye kaskı var, tek atamadım.
Benim yeleğim kalmamış. Arka evlere dönüp benim yelek almam lazım.
Bence adamlara bak.
Nesine bakayım oğlum, tek mermide ölürüm.
Onlar şimdi gelecek sana doğru sen bakmıyorken.
Haydi. Ha iyi tamam, bunlarda yelek var.
Ne?
Lan oğlum ikinci seviye nasıl bayılmıyor bu adam?
Benim mi?
Ya hayır, şu adam nasıl bayılmıyor ya? Kaçtır vurdum şu ibneye. Al amına koyayım çocuğu.
Ölme ya, zorlama.
Ah.
Git. Yani nerede?
Benim şarjım da hiç yok vallahi. %5 mi ne?
Oh ya şu papi kilo. Bitti.
Papikilo.
Bak şurada.
Marked a location.
Arda kaç? 5 kişi kalmış değil mi?
Evet.
Eyvah bunlar da artık yerini biliyor. Oğlum benim şimdi AVM'm olsaydı öf.
Bak soldaki seni alacak ha. Ne yapıyorsun oğlum?
Değil mi Arda?
Ne?
Diyorum AVM'm olsaydı.
Ha bak da kaçıyor. Sola bak.
O headshot.
Oğlum benim 24 de boşmuş ha. Tek atmıyor oğlum.
Ama uzak mesafe diye belki de. Kaçtır var ya şu an hasarım 2000'den fazla bak.
Herkesin
Yemin ediyorum sana.
2000.
Evet 2000'i var. Aa şurada adam var.
Yemin etme. O da tek kalmış yazık.
Tam vuracağım zaman hopluyor. Sinir oldum ibneye.
Tam uçarken o gittiğinde vuruyor musun?
Şu arabanın lastiklerini alayım lan.
Ne güzel olur. Bir tanesini aldın yeter ha. Zaten gidemez.
Şu üstteki adam ne yaptı acaba?
O senin arkanda şu an.
Oğlum var ya Uzi mermisi kadar şey harcadım ben burada.
Ya oğlum keşke ben de ölmeseydim ya. Çok güzel olur.
Uzi ile tarayayım mı? Bir tane bile tutmadı.
Ya Uzi niye M4'ü alsana, salak mısın oğlum sen?
He salam kardeş var mı diyeceğin. Aa bunun arkasında.
Ya mal mal oynuyorsun ya.
Ananı. Ne? Ananı rushlıyor Arda adam.
Bak şu an M4'ün olsaydı ne güzel olurdu.
Bizde bir dakika bir dakika sessiz ol.
Aa rush'tan.
Lan adam. Buraya gelmiş. Yanımda ha.
Öldü. Bence Uzi'yi bırak.
Uzi'nin tam zamanı lan, deli misin?
Ya oğlum M4 daha iyi.
Ya daha iyi de şu Uzi'nin tam zamanı şu an.
Şu an iki kişi karşısına çıksa Uzi ile hiçbir şey yapamazsın. Hemen şarjörü bitiyor.
Arda şu evin çatısına çıkıp yatayım mı?
Hayır. O ilerideki sana tek atar.
İlerideki de geldi.
İleridekine de baksana.
İlerideki de geldi. İlerideki de burada.
Bomban varsa o şeyin içine at.
Adam onu düşünecek kadar akıllıdır herhalde. Lan ayağa kalkma da ölüyordum. Molotof atıyor.
O diğeri nerede?
İşte molotof atıyor. Arda öldüm kanka. Ama ben maçın galibi ilan ediyorum kendime. Bak hasarıma bak, 2000'i net var. 2000 net var. Çok samimi söylüyorum.
Ben
1700 mü ne?
1600.